Ay buradan inebileceğiz mi? Bayağı dikmiş. Bayağı bir tırmanan olmuş. Her yer şişe. Pislik. Hadi bak. Bunlara gümüş taktım. Bunları bir atalım. Şöyle biraz uzağa atacağım.
Oo. Aldım. Aldım, aldım, aldım. <laughs> İlk atışta aldım. <laughs> Koç mu? Aa. Turna. <laughs> Oh. Dur, dur, dur. <laughs> Şöyle güzel bir turna yavrusu geldi. Hemen senin resmini çekelim. Hadi bakalım. Bayağı salmış.
Ya geliyor bu. Biraz az yağar dedim ama bayağı yağdı.
Gel bakalım. <laughs> Eşyol eşekler. Ben ananızı çok besledim. <laughs> Nereye geldik? Aleykümselam.
Arka cam açık kalmış.
Ee, o bir problem oldu. Kapanmıyor. Eyvallah.
Gel bakayım ya, gel, gel. Gel bakayım. Gel, korkma, gel. Sevdirmedi kendini. Al, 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 al. Gel bakayım ya. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel bakalım ya. Hayvanlar dışlanmış. Korkma, al. Ha. Gel hadi. Al bakalım. Al. Aksın. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Gel. Bir seveyim ya. Gel bir seveyim gel. <laughs> Aldım aldım. Hadi git bakalım. <laughs> Aldım aldım. Bıraktım ya. Şöyle güzel bir turna yavrusu. Çok küçük. Hadi bakalım.
Hepimizi heyecanlandırdın biliyor musun? <laughs> Orada sesi duyunca <laughs> herkes buraya bakıyor.
Aldı şöyle bir de. Bu aldı.
He.
Şöyle gitti o tarafa. <laughs> Ona takıldı. <laughs>
Kaçtı mı ya?
Kaçtı. Küçük geliyor ya. otuz beş kırk santimi geçemedim.
Canlıymış bak bu gümüşün rengi. Süper ya. Ya bu adamı ağ attıktan sonra balık mı kalır?
Çok küçük.
iki bin metre bile kolay.
Ya keyif versin şöyle biraz iri gelse.
Yo ben, ben almam mesela, ben de tuttum salarım.
Ben sevmem turnayı.
Ayrı bir şey. O adam ticaretini yapıyor.
Eyvallah.
Varmış ya.
Küçük ya. Çok küçük.
Ha? Pörç bile oynamıyor ya.
Vallahi bir üç tane bir turna aldım. Bir, bir saattir şöyle. Ama küçük.
At çekti mi yenmedi mi?
Şöyle spinle. <clears throat> Gümüşe hiç tık demediler ya.
İlk işte senin gümüş takılı üç ikisinde. Hatta solucan, sahte solucanla so şey suyuyla beraber.
Ben de gümüş taktım. Vallahi hiç tık demedi ya.
Abi normalde şurada şimdi ha affetmez.
Pörç falan olsa affetmez onları.
Ondan dolayı şu anda bir saat içerisinde onları hepsine birer tane öterdi. Ağ mı atıyorlar? Ne yapıyorlar geceleri?
Balık
Yine geldi mi? Kimi taktınız onu?
üstüne geldi. Vallahi denemedik şey bırakmadım ya.
Aa, değil mi?
Yok.
Aynen. Turna, kaşık, meps. Hepsini denedim de bana mısın demedi bana.
Şu iş yaptı ya.
Hmm.
Vibrasyon.
Fuji'nin mi? Şey mi?
Fujin.
Fuji'nin. Bende de vardı bir tane. Bunun bir küçüğü. Demin bayağı attım da
Bunu aldım ya. Üçünü de bunu aldım.
güç gelmesi lazım.
Gümüş de yok piyasada.
Demek ki avcı balık kovalamıyor. Ne söyle? Şu şey, çizmen arkadaş.
Sazandan başka bir şey yoktu burada. doksan şey iki bin altı iki bin yedilerde falan acayip balık vardı. Ben beş altı yıl falan gelmedim, bir ara verdim. Şimdi her çeşit balık olmuş.
Doğru, sizin video var.
Hı?
Şeyde, YouTube'da mıydı?
Ha, YouTube'da, Instagram'da kanal var.
Şey,
Bunlar mavlıyormuş.
Öyle, öyle diyorlar.
<laughs> Herkes aynı şeyi söylüyor.
Yani onlar da öyle. Ya bir işi yapamıyorsan
Ya kızıyor millet, anons falan yapıyorlar, hemen geliyorlar. Kızı gıcıklığına diyorlar, bunlar tutuyor balığı diye.
abi,
Ya o kadar da bilmiyorum, cesaret edemezler herhalde ya. Yani atabilse atar ama ne bileyim kendini risk atar mı bir balık için falan. Kaçırmamak için bilmiyorum herhalde. Bir iki kilo balığa risk atmaz ki.
yani işte acaba bir iki kilo mu?
<laughs>
Yani daha
Ya ağ var ya, öyle sanıldığı gibi çok balık tutulan bir araç değil ya. Ben her yere gidiyorum. Böyle ağ atanları falan görüyorum. Adam kaldırıyor kaldırıyor beş yüz metre ağ. üç dört tane balık. Biz kıyıdan vallahi ondan fazla tutuyoruz yani.
ondan fazla alıyor.
Bir iki gün çekmese balıklar ölüyor. Sudak, turna bunlar şeye gelemez.
Evet.
Strese gelemez.
Evet, evet.
Sudak falan ağda ölür.
Aynen.
Yarım saat çırpınır, ölür. Oksijen azalıyor ya, sazan yaşayamıyor. Yetkililer de diyor ki burada ne yaşar? Mırıkta, şeyde, az oksijende hangi tür yaşar? Onu bırakıyor.
Evet.
Yani şu suda canlı olmazsa burası bataklığa döner.
Evet.
Sazan familyasındaki balıklar şey gibi ya, bildiğin davar gibi.
İnek gibi.
İnek, bildiğin inek.
Aynen. İne, ine, su ineği diyorlar ona.
Aynen. Hayvan suya faydası var. Ona benzer en yakın ne? İşte kara sazan, İsrail sazan dediğimiz.
Hmm.
Bu balıklar ölmüyor işte. Yani şuraya at, bir karış suda ölmüyor.
Kale, Kaleşnikov, Kaleşnikov gibi ya.
Yani bir karış suda ölmez.
Yani.
İsrail sazanını bıraktılar. İsrail sazanı birden çoğaldı. Popülasyonda yılda iki kere yumurtluyor.
Evet.
Sazan bir kere yumurtluyor.
Evet.
Ya yetişkin bir şeyde iki yüz iki yüz elli bin yumurta bırakıyor. Yılda demek beş yüz bin yumurta, yarım milyon.
Bir yeri bitirmek için.
Şimdi yumurtasını yiyor diyorlar da alakası yok. Sazan da gelir yer. Sazan da ete ihtiyacı var ama yüzde on ihtiyacı var protein için.
Yani.
Böcek, o, bu, sinek, minek de idare eder. Hiç bulamadı gelir kenarda yine gümüş yakalar. Küçük kendi yavrusunu yer.
Yani. Yani.
Yani yemeyen yok yani. İsrail sazanı ürkek bir balık. Bir de çok ürkek yani. Ölmüyor ölmüyor ama çok tırsaktır yani. Onu ne yaptılar?
Yani ismiyle müsemma.
İsrail'i bitirmek için kalktılar şey attılar. Perç attılar. En azından yavrusunu yesin, etçil ya, et de besleniyor ya.
Hı hı.
Onu bitirsin diye onu attılar. Ondan sonra şimdi percin hakkından gelen her yerde perç var. Şimdi ne yapacaklar onun yerine? Turna atacaklar yani.
Bunlar
Başka şey yok. Zincirin tepesine doğru gider. Zirvede kimse o çoğalır yani. <laughs> Tatlı sularda da zirve turna.
Bunun
Sonra sudak.
Şimdi Muhammed de şu karşı ağaçtan orada tutuyor.
Ya balığın tatlı suyun işte şansın iyiyse, iyi bir yerde denk gelmediyse,
Evet.
oksijen az, bataklık bir yere gelse o balığı bir daha yemezsin. Ha, sazan yenir mi demezsin. Ama temiz bir yerin balığı da oldu mu çok güzel olur.
Ermenek'te mesela aynalı sazan.
Hmm.
Çok güzel onlar.
Değil mi?
Böyle dönük değil.
Başka nerelere gidiyorsun abi?
Ben var ya Çanakkale'den tut.
Baya de gemi memi de yapmışsın sen. İzledim videolarını da.
Tabii gem gemimiz de var.
Konya içidir ya.
<laughs> Konya'da yok ya. Balık tutacaksan bir iki yüz kilometre gözden çıkaracaksın.
Yatılı gideriz.
Ne tarafa doğru?
Ne tutacaksın?
Balık olsun yeter.
Bilmiyorum ki ne balık olsun ne.
Nefes alsın yeter bizi ki.
<laughs>
<laughs> Bizi ki nefes alsın yeter bize.
<laughs> Ama
Her şey var orada.
Yamula, Ermenek. Şu Seydişehir'de Gölü ismi neydi? Muhammed?
Ermenek şey mi? Gezen değil mi?
Gezendi. Gezen'den de şu
Gezende yazın gidemem. Bunaltır yani.
o zaten biz çadır kuruyoruz. Üstüne de şey yapıyoruz. Şu örtü gittik gittik.
Yazın gittiniz mi? Çok sıcak ya.
Çok sıcak, bir de örümcek çok fena var. Gittin mi bilmiyorum. Acayip örümcek var.
Örümcek de var.
Selamünaleyküm abi, rastgele.
Aleyküm selam.
Abi YouTube'da seni takip ediyorum da bugün de nasip görmüştüm seni.
E, eyvallah kardeşim.
Rastgele abi, var mı bir şeyler?
Valla bir üç tane turna aldım ya.
İyi maşallah abi.
Küçük.
Görmüşsün vallahi ya.
Evet şey yaptım.
Yani senin yanında duralım da balık, balık görelim abi ya.
Çektim de. Ama şey yok ya, çok küçükler.
Küçük olsun abi. Arkadaşlar yine onlara balık gösterelim diye geldik zaten.
<laughs>
Balık görsek ona şükrettik.
Salla salla oraya. Şurada var oraya.
Tam zamanı. Yarım saatiniz var.
Öyle mi? At şey mi geldi yoksa
At çek de ya. Vibrasyon varsa iş yapıyor renkli.
şöyle bir vibrasyon var ama.
He, iş yapıyor.
Videoyu ne zaman atacaksın abi?
Valla videoluk bir şey çıkmadı.
Vay, üç tane balık tutmuşsun abi, daha ne olsun.
Ya üç tane çıkıyor da bizimki o değil, biliyorum bizim konsepti. <laughs>
Abi şey videolarını seviyorum ya, böyle başka yerlere gidip keşfediyorsun ya.
Evet.
İyi oluyor farklı yerleri görmek.
Ya bizimki balık şey ya. Bu işin bonusu.
Ya öyle abi.
Ben daha çok kampçıyım yani.
Öyle öyle.
Şu araba yanımda olmadım sevmiyorum aslında da. İşte vakit geçirmek için geldik.
Öyle abi ya, bak. Zaman geçirmek, eğlenmek ya arkadaş.
Aynen.
Yani rastgele abi sana.
Eyvallah size de arkadaşlar.
Yok ben vurmadım.
Ha çekiyor. Sen mi? Ta oradan. O zaman hepsine taktın.
Evet takmış.
Evet. Dur şuradan alalım da. Akşam akşam heyecanlandırdın ya.
Ben de akmadım.
Neyse heyecan vermiş olduk abi, daha iyi.
Şey, şu tarafa doğru gel. Yukarıya doğru çık. Şeyin gelsin buraya. Yoksa hepsi karışır.
Dur. Dur çıkaracağım. Evet, çok güzel bir turna.
Üzüm mü oldu abi şeyle mi?
Vallahi yeni taktım, ilk atışta aldı. <laughs> Beyaza döndüm.
Deminden beri ondan sallıyorum ya. Oğlum var ya, psikolojisini <laughs> anlamak zor ya.
Hep böyle geliyor. Aha geldi. Sen mi taktırdın? Bu kadar niye çapraza gitmiş bu ya?
Abi sen videoya hazırla.
Allah Allah.
Onda ne takılıydı? Saldıracak ha. Yem ne vardı?
Şey vardı ya, gümüş.
Aa, ka- şurada kaçtı ya. Tam şurada kaçtı.
Evet. Hı?
Şurada kaçtı. Şurada şurada gitti. Ses yani gördüm balığı. Çok büyük değildi ama kırk santim gibi civarındaydı.
Evet. Kapanışı iyi yapacaktık da olmadı. <laughs>